Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine yeni bir üç D yazıcı videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda üç D yazıcıdan çıkarmış olduğum parçalarla C S G O oyunundan bildiğimiz A W P'nin birebir gerçek boyutta aynısını yapacağız arkadaşlar. Ayrıca bu yapmış olduğum A W P'yi Twitch'in kraliçesi Pqueen'e hediye edeceğim arkadaşlar. Umarım kendisine yapmış olduğum A W P'yi beğendirebilirim. Umarım videoyu kendisine ulaştırabilirim. En büyük problemlerden biri de benim için bu arkadaşlar. Bir gün yayında denk gelmiştim. iki bin on altı yılından beri yanlış hatırlamıyorsam C S G O oynadığını söylemişti. Ondan dolayı bu yapmış olduğum A W P'yi kendisine hediye etmek istedim. Ve ayrıca C S G O oyununu hiç izlemedim ancak çok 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 iyi bir C S G O oyuncusu olduğunu düşünüyorum.
İşte piklemeseydiniz hepsi.
Ama benim suçum değil. Hayır bak geliyor. Şşşt. Sıkma sıkma.
Б.
Yeter artık.
Б топ. Иди на Б.
Kör oldum, kör oldum, kör oldum.
Neyse arkadaşlar, konuyu dağıtmayalım. A W P'nin yapımına geçelim.
J H C Beats.
You are now listening to a Soundbites production.
You are now listening to a Sombats production. You are now listening to a Sombats production.
This is forever. Huh. All the more times have been severed. I'm raising the bar, you could go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Y'all were just leaving. I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem. Come back, ain't what you call that add on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know.
Aslında çok fazla anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç D yazıcıdan çıkarmış olduğum parçalarla mükemmel bir şekilde bir A W P elde ettim. Video içerisinde şöyle bir şey yaşadım. Zaten videoyu dikkatlice izlediyseniz sizler de fark etmiş olmalısınız. Normalde altın sarısıyla siyahı ayrı ayrı tutacaktım. Ancak renkler birbirleriyle maalesef ki uyumlu olmadı. Bundan dolayı böyle altın sarısıyla siyahı karıştırıp böyle bir eskitme renk elde etmeye çalıştım. Yani videonun sonunda gördüğüm üzere gayet de kararımdan memnunum. Yaptığım renk uyumu bence mükemmel bir şekilde oldu. Bunu da sizlere ayrıca belirtmek istedim. Madem ki bu A W P'yi Pqueen'e hediye ediyorum, İzin verirseniz bu haftaki videonun kapanışında Pqueen'e özel olarak yapmak istiyorum. Bugün yine yeniden tekrardan tekrardan pardon özür dilerim, bu değildi. Çok fena gaza geldim şu anda. Hemen düzeltiyorum. Ya Mehmet, biz seni bilmiyor muyuz? Allah aşkına. Neyse, YouTube'u kapıyorum o zaman.
Evet çok sevgili YouTube, bugün yine yeni bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu haftaki videoda üç D yazıcıdan çıkarmış olduğum parçalarla gerçek boyutta bir A W P yaptık. Sizler de bu tarz üç D yazıcı videolarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.